Satranç videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ölümsüz oyunun geçen videoda bu hamlede kalmıştık ve mat olduğunu söylemiştik. Andersen oynadı. Ölümsüz oyunda bu hamlede o kaldığımızı söylemiştik ve mat olduğunu söylemiştik. Ancak dikkat edilirse burada mat yok. Çünkü bu aslında dikkatli oyuncular için özellikle 19. hamleyi yanlış oynadım ve burada zaten dikkat edileceği üzere mat da yok. 19. hamle farklı bir hamle. Bir tane yanlış hamle var sadece ve bu hamleden dolayı da burada mat olmuyor. Dikkatli oyuncuların fark edebileceği bir durum bu. Çünkü dikkat edilirse burada şah çekilmesi üzerine siyah da rahatlıkla fili kırabilir. Burada mat yok. Peki doğru hamle neydi? Dikkatli oyuncuların fark edip yani burada nerede mat var diyebilmesi için özellikle yani bir şey yaptım. Burada farklı bir hamle oynadım. Aynı zamanda buradaki 19. hamle yanlış oynamamın bir diğer sebebi de Andersen'in ne kadar tehlikeli bir oyun oynadığını göstermek amacında olduğum için bu hamleyi yanlış oynadım. Peki 19. şu an 23. hamledeyiz ve şu an burada mat yok. Peki doğru ölümsüz oyunun doğru varyantı neydi? Şimdi onu göstereceğiz. Ölümsüz oyunun 19. hamlesi, yani burada buraya kadar doğru. Ancak burada vezir, burada siyah bu şekilde taşı kaleye alırsa mat olması durumu ortadan kalkıyor. Ancak ölümsüz oyunda siyah aslında vezirle kaleye almadı. Filden aldı. Yani F çarpı F çarpı G1 yaptı. Bu aslında Andersen ne kadar tehlikeli bir oyun oynadığını da gösteriyor. Çünkü burada siyah bu şekilde oynasa aslında mat olmuyor. Ancak burada siyah bu şekilde oynadığı için mat oluyor. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Benim 19. hamlede geçen oyunda yanlış oynadığım, kasıtlı olarak yanlış oynadığım hamle buydu. Siyah normalde bu şekilde oynuyor. Bunun üzerine beyaz, yani Andersen burada fil çarpı G1 hamlesinin ardından E5 hamlesi oynuyor. Çünkü şu an aslında siyah bu hamleyle mat oldu aslında. Farkında değil tabii ki, ancak ya çok da değil, 3 hamle sonra mat olacak. Yani bu hamleyi yapsaydı Andersen ne kadar tehlikeli oynadığını da kendisi için de ne kadar tehlikeli oynadığını gösteriyor. Siyah bu şekilde oynasa mat olacak. Mat olmayacak. Ancak bu şekilde oynadığı için mat oluyor. Andersen'in tehlikeli hamlesi burada. Andersen E5 oynuyor. E5 hamlesinin ardından E5 hamlesinin ardından burada Siyah A6 oynuyor. At çarpı G7 yapan siyah burada şah çekiyor. Çünkü dikkat ederseniz bu fil de buraya bastığı için bu kanat tamamen boş kalıyor. Yani siyahın sağ kanadında merkez bölümü, yani siyahın vezir kanadının merkez bölümü tamamen boş kalıyor filden kaleye aldığı için. Bunun üzerine at çarpı G7'nin ardından şah mecburen tek bir hamlesi var zaten, buraya geliyor. Bunun üzerine vezir şah çekiyor. Vezir F6 şah. Ardından at çarpı F6 ve bunun üzerine fil E7 mat. Yani aslında ölümsüz oyunda gerçekte olan hamle bu. Burada olan hamle gördüğünüz üzere aslında cidden geçen oyunda, geçen videoda daha doğrusu 19. hamle yanlış oynadığım için burada fil burada C5 karesini tutuyordu. Haliyle de mat olmamıştı. Zaten haliyle buradan o mat yazısı da çıkmamıştı. Oradan da fark etmiş olabilirsiniz. Adolf Andersen oynadığı ölümsüz oyunun aslında ne kadar tehlikeli olduğunu da gösteren bir hamleydi bu. Ölümsüz oyunun doğru varyantı bu. Sadece 19. hamlede vezirle değil fillen alırsa mat oluyor. Vezirle alırsa mat olmuyor. Yani siyahın yaptığı bir hamlenin farklı olması Andersen'in mat edemeyeceği, hatta şu anki pozisyonda gözünde bulundurursa çok yüksek ihtimalle Andersen'in mat olacağı anlamına geliyor. Andersen'in ne kadar tehlikeli oynadığını da, kendisi açısından ne kadar tehlikeli oynadığını da, bir nevi kumar gibi oynadığını da bir ispat aslında bu. Evet, gelecek satranç videolarında da yine satranç analizlerine devam edeceğiz. Anders ile Dufresne arasında herdem tarzı oyundan bahsedeceğiz. Ancak hazır buraya kadar gelmişken beyazın kazanacağı bir diğer oyundan da bahsedelim. O da şu. Yine en baştan oynayalım. Beyazın kazanacağı bir diğer hamle de şu olacak yani. Onu da göstereyim. Hızlıca yine 22. hamleye kadar geleceğiz. Yani hızlıca oynayalım. E4, E5.
F4. 20. hamleye kadar geleceğimiz için buraları hızlı geçiyorum. F4 işte siyah gambit kabul ediyor. Fil C4. Bunun üzerine vezir H4 artı. Bunun üzerine de şah F1. İşte B5. Değişik bir hamleydi bu. Ardından fil çarpı B5. At F6. At F6. At F3. Şuraları oldukça hızlı geçmek lazım. Vezir H6. Bunun üzerine D3 hamlesi. At H5. Bir dakika. At H5. Bunun üzerine de 8. hamlede at H4 hamlesi var. Şu hamle Vezir G5. Yani şu hamle. Bunun üzerine de C6 hamlesi. Yani şu. Bir dakika. Vezir G5, at F5 pardon. At F5. Ardından C6 hamlesi. Pardon. C6 hamlesi. G4. At beyaz saldırıya geçiyordu. Hızlıca oyunu tekrar baştan görmüş oluyoruz aynı zamanda. At F6. Pardon şu. G4, at F6. Bunun üzerine kale G1, C çarpı B5, H4, Vezir G6. Bunun üzerine H5, Vezir G5, Vezir F3. Dikkat edilirse yine vezir saldırma hamlesi. At G8, fil çarpı F4, vezir F6, at C3, fil C5, at D5, Pardon, at D5. Şu. Ardından vezir çarpı B2. Şu. Evet. Yani tekrar aynı hamlelere geri geldik gördüğünüz üzere. Burada bir diğer ihtimali göstereceğim. Aynı zamanda Andersen'in oynadığı oyunun hızlı bir tekrarı da oluyor. Vezir D6, vezir çarpı B2 ardından vezir D6. Pardon, fil D6. Yani şu. Ardından vezir çarpı A1 şah, şah E2, fil çarpı G1, fil çarpı G1. İşte bu hamleyi yaparsa mat oluyor. Ama bu hamle yapmazsa aslında bu hamle yaparsa mat olmuyor. Şu hamle yaparsa siyah mat oluyor. Yani aslında Andersen bir nevi kumar oynuyor. Çünkü siyah bunu siyah bu hamleyi yaparsa mat olacak ama siyahın bu hamleyi yapmak zorunda yok. Bunu da yapabilir yani. Haliyle aslında bir çeşit kumar gibi buradan kalelerini kaybetme durumu oluşuyor ve oyun sonunda büyük ihtimalle eğer siyah şu hamleyi yapmazsa oyun sonunda büyük ihtimalle siyah kazanacak. Çünkü iki kaleyi de kaybetmiş oluyor. Çok büyük bir puan dezavantajına sahip oluyor siyah. Aslında Andersen çok saldırgan ama aynı zamanda iyi kombinasyonları var. Ama bir yandan da bu oyunda, ölümsüz oyun denilen bu oyunda aslında bir çeşit kumar oynuyor denilebilir. Bunun üzerine fil çarpı G1 hamlesi var işte burada. Bunun üzerine E5 var. Az önce devamını gösterdik. Mat olma hamlesini gösterdik. E5 işin ardından 6. Burada işte at A6 ile oynanan hamle olması durumunda olacak matı gösterdik. Ancak siyah şahının, işte şimdi göstereceğimiz şey şu. Siyah şahının C8 karesini geçmesini sağlayacak F6 oynayarak çok daha sıkı bir savunmada yapabilirdi. Tabii ki burada yani mat olur muydu o ayrı mesele. Ama işte o pozisyon nasıl olacaktı onu gösterelim. Yani siyahın burada bile aslında bu fillen bunu kırmasının ardından bile aslında yine bir şansı var aslında. At A6 yerine burada fil A6 oynayarak, yani Şurada filden A6 oynayarak yine aslında siyahın yapabileceği çok daha sıkı bir savunma var aslında. Yani bunu söylemek istiyoruz. Yani burada fil şuradan şu şekilde kırarak hata yaptı aslında siyah. Ancak çok büyük bir hata yaptı. Ancak burada bunu yapmasına rağmen yine siyahın şunu yapma şansı şunu yapmak yerine bunu yaparak yine çok daha sıkı savunma yapma şansı var. Hala var yani. Ama burada da yine siyah bunu yapmıyor da bunu yapıyor ve ilerleyen hamlelerde mat oluyor. Ancak bunu yapmasaydı, bunu yapsaydı ne olurdu? İşte göstereceğimiz hamle bu. O da şu şekilde oluyordu. Fil A6 oynayarak çok daha sıkı bir savunma yapabilirdi. O zaman beyazın kazanacağı oyun sonuna, beyaz kazanacağı oyun sonuna şöyle ulaşacaktı. Onu da gösterelim. At C7, at C7 şah. Çatal atıyor yani aynı zamanda. Burada şah D8 oynuyor. Bunun üzerine de at çarpı A6. At çarpı, bir dakika. Şah D8'in ardından at çarpı A6 yapıyor. Bunun üzerine F6 oynuyor siyah. Yani şu. Vezir çarpı A8. Bunun üzerine de vezir C3. Vezir C3. Vezir şahın sıkıştırıldığını görüyor. Geri gelmeye çalışıyor. Ancak bayağı bir geride hamle açısından. Bunun üzerine de 24. hamlede vezir çarpı B8. Yani şu. Zaten beklenen bu. Atlaşmazlıydı zaten. Vezir çarpı B8 şah yine. Bunun üzerine vezir çarpı C8. Pardon, vezir çarpı B8 şah, ardından vezir C8. Vezir çarpı C8 yine şah. Bunun üzerine şah çarpı C8. Ardından fil F8. Yani şu fil F8. Bunun üzerine de H6. H6 hamlesi ile karşılık veriyor.
F8, H6, at D6, şah. At D6, yine şah. Bunun üzerine de zaten dikkat edilirse artık iyi bir kombinezon hesaplaması varsa tabii ki beyaz kazanabilir. Ancak oyun iyice sıkıntıya girdi aslında. Çünkü kuvvet taşların tamamına yakını elendi yani. At D8, at D6 şah. Bunun üzerine şah D8. At çarpı F7. Bir dakika. Burada şah D8'in ardından at çarpı at F7 çarpı değil, at F7 şah. Yine çatal atıyor yani. Bunun üzerine şah E8. Ardından at çarpı H8. Kaleyi de götürdü. Bunun üzerine şah çarpı F8, at G6. Yine şah. Yani burada şah devamlı şah çekerek hem taş götürüyor hem de aslında hamle inisiyatifin karşı tarafa geçmesini engelliyor. Burada at çarpı H8'in at çarpı at G6 şahın ardından şah F7 oynuyor. Şah F7'nin ardından C3. C3'ün ardından şah E6. Ve D4. Yani şu. Yani burada dikkat edilirse bu pozisyonda beyaz kazanacağı bir oyun sonuna ulaşabilir. Ama dikkat edilirse daha 32. hamledeyiz ve yine beyazın kazanması için yapması gereken çok şey var. Tabii ki siyah artık durumu ortada. Ancak beyazın da konumu çok güçlü değil. Ancak burada beyazın yine durumu avantajlı ancak mat olma ihtimali, mat olmama ihtimali yine de var. Yani düşük de olsa var. Ancak Bunun olması için yapılması gereken hamle 20. hamlede at A6 yerine fil A6 oynaması. Yani filini götürdün bari geri getir. Ama filini de geri getirmezse ve atını çıkarsa o zaman işte siyah direkt mat yani atını çıkarsa ve filini getirmezse siyah hemen mat oluyor birkaç hamle içerisinde. Ama siyah filini geri getirirse bu pozisyonda sonuçlanıyor oyun. Yani şu burada gördüğünüz pozisyonda da dikkat edilirse yine siyahın hala bir avantajı var. 32. hamleye geldik ama hala bir avantajı var. 12 hamle oynadık yani. Geri gelelim, gösterelim onu. Yani fil bunu kırdım bak. Hadi kırdım, bu hatayı yaptın. İyi güzel de hani karşı tarafta bunu oynadı. Bunun üzerine hani atı çıkarsan zaten birkaç hamle içerisinde mat oluyorsun. Bari bunu yapma da en azından şunu yap yani. Şunu yap bari en azından, değil mi? Bunu yaparsan fil A6 oynarsan en azından şunu diyorum. Fil A6 oynarsan en azından hala bir savunma şansın var. İşte fil A6 oynarsa 32. hamleye kadar gittik. Yani ve yine de mat olmadı. Yani dikkat edilirse. Bu sebeple siyahın aslında bu hamlesi fillen piyonu kaleyi kırması yanlıştı. Ama yine de bu hamleden sonra da bir şansı vardı. O da fili çıkmasıyla olurdu. Ama bunu da yapmadı siyah. Ne yaptı? İşte bunu çıktı ve birkaç hamle içerisinde mat oldu. Onu geçen oyunun başına gösterdik zaten. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.